Koymadığı Hazreti Cüleybib'in tabutu. Ashab-ı Kiram Efendilerimiz o halde görünce, Ya Resulallah biz taşıyalım, biz omuzumuza alalım, biz kaldıralım, hayır diyorlar. Madem siz bunu adam yerine koymadınız, madem yazmadınız, o halde bütün dünya görsün. Bundan sonra insanların parasına, rengine, makamına, rütbesine değil, La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyişine bakacak. Bütün dünya görsün. Şimdi kardeşlerim, eğer biz Allah Resulü Aleyhisselam'ın bu oluşunu, bu erişini, bu yönelişini dünyaya anlatabilseydik, gitseydik biz Pekin'in arka sokaklarına, orada Mao'nun yalanlarına kanıp da sabahtan akşama kadar çalışıp akşam evine ekmek götüremeyen babaya seni Mao kurtaramaz, Hindistan'a gitsek, Afrika'ya gitsek, sizi Marx'ın yalanları değil, sizi köleleri, cülebipleri omuzlarında, ellerinde, kollarında taşıyan Hazreti Muhammed kurtarır diyebilseydik, dünyada bugün bu acılar, bu kan, bu gözyaşı olmayacaktı kardeşlerim. Ama biz aldık Allah Resulü Aleyhisselam'ı, onun bütün değerlerini, onun bütün dünyasını camiye hapsettik, evimize hapsettik, Kur'an-ı Hakîm'in sayfeleri arasına hapsettik. Onun için yaşadığımız dünyada acılar var, ızdıraplar var, kederler var. Dün akşam dersimize Afganistan'dan iki tane kardeşimiz geldi. Birisi Türkiye'de okuyor, öteki de orada liseden arkadaşını, bizim İfan var, orada kabul eder misiniz diye sormuştu. Olur dedim, aldı geldiler. Dedim ki nedir, neden geliyor? Dedi ki hocam bunun babasını orada şehit ettiler Afganistan'da. Dört kardeşti bunlar, büyük ağabeylerini Londra'ya gönderdiler. Londra'ya ağabey gitti fakat onu kaybettiler gece kulüplerinde. Artık bayram günleri bile aileyi aramıyor. Belki bize anne bir ekmek parası gönder diyecek diye annesini aramayan, gece kulüplerinde her şeyini kaybeden bir oğul var. İkinci oğul da insan tacirlerine aldanıyor, yani bize gelen bu kardeşimiz 2500 dolar borç para buluyor. 400 insanla beraber 28 gün İran üzerinden yaya yürüyorlar, İstanbul'a geliyorlar. 400 kişiyi İstanbul'da bir parka bırakıyorlar. 8 gün parkta yaşıyor. Hani bazen duyuyorsunuz ya, bir gemiyle insan tacirleri 300-500 tane insanı Yunanistan'a götürürken Ege Denizi'nde gemi battı diye. Üstad anlatıyor ya, Necip Fazıl zindandan Mehmet'e mektupta idamlık bir Ali vardı asıldı, kaynını düştüler, mühür basıldı. O da geçti gitti, birkaç günlük fasıldı. Yani Ali'yi o kadar hatırlarlar ama Ali'nin annesi var, geride ağlayan eşi var, yetim kalan çocukları var. Siz belki haber programında birkaç saniye olarak dinliyorsunuz ama 400 tane Ege'nin sularına batan o kardeşleriniz, Ahmetler, Muhammedler, onların ülkelerine yukarıdan bomba yağdırmışlar. Fabrikaları yok, tarlalarına gidemiyorlar, güvenlik yok. Kim gelecek, kim onları dağlarda öldürecek, katledecek? Gidiyorlar ekmek parası aramaya, ya yollarda ya gemilerde can veriyorlar. Kardeşlerinizi İslam coğrafyasını bu hale getirdiler. Biz ne zaman Efendimiz Aleyhisselam'a dönersek, onun değerlerine dönersek, işte o zaman alem-i İslam'da yeni bir sabah doğacak. Diyeceksiniz ki hocam olur mu? Ashab-ı kiram efendilerimizin sayıları bizden daha azdılar. Ama daha büyük medeniyetleri, uygarlıkları yıktılar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Tebük'e geldiler. Dünyanın en güçlü devleti Roma'ya meydan okudular. Dünyanın en güçlü devletine meydan okurken arkasında 10.000 sahabi var. Dünyanın en güçlü ordusuna sahip değillerdi. Hz. Musa'yı Cenab-ı Hak Firavun'a gönderirken اِذْهَبْ اِلَى فِرْعَوْنَ اِنَّهُ طَغَى. Git, kara kuvvetlerin yok, deniz kuvvetlerin yok. Ama Firavun diye bir zalim var, insanların sofrasından ekmeği alıyor. Git ona haddini bildir. Yalnız başına Musa Mısır'ı değiştiriyor. Bu dünya değişecek. Dünyanın bakışları, dünyanın umutları sizin üzerinizde kardeşlerim. İslam dünyasına gidin, her yerde alimler Büyük Türkiye rüyaları görüyorlar. Osmanlı rüyaları görüyorlar. Dünyanın en güçlü ilim merkezi Hindistan'da, Pakistan'da diyor ben ilim merkezi. Orada bir alim anlattı, dedi ki, icazet mezuniyet programımız var. Büyük kalabalık var. Dünyanın her yerinden alimler var. Rüyayı anlatıyor. Dışarıda bir hareketlilik. Ben de koştum dışarıya, kim geliyor diye. Baktık ki Allah Resulü Aleyhisselam geliyor. Üzerinde Osmanlı sarığı, üzerinde Osmanlı cübbesi, başında Osmanlı sarığı. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedikten sonra İstanbul'a döndüler. Elleriyle İstanbul'u işaret ettiler, ayrılıp gittiler. Anladık ki Pakistan, Afganistan, Mısır, Suriye, Filistin, alem İslam, İstanbul dönünce kurtulacak. Siz ayağa kalkacaksınız. İmam Hatip okulları ayağa kalkacak. İmam Hatip ruhunu bütün okullara taşıyacak. Kur'an kursları ayağa kalkacak. Bütün okulların kapısına gidecek. Sen bu haldeysen bu süs benim kardeşim diyecek. Akşam seni evime bekliyorum hanım kardeşlerim. Ünye'deki kız kardeşlerimi davet edecek. Fatsa Medine olacak, Ünye Medine olacak, Anadolu Medine olacak. İşte o zaman Sabah yeniden doğacak. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bütün değerleriyle dünyamıza gelecek. Kadınlar evlerini değiştirecek. Erkekler evlerini değiştirecekler. Yani olur mu hocam diyeceksiniz. Bir kadın evinde öğretmen olabilir mi? Eğer ilkokul bile okumadıysa bir kadın evinde çocuğuna nasıl öğretmen olsun? Bizim annelerimiz, ninelerimiz vardı. Sizin anneleriniz, bizim ninelerimiz. Onlar okul okumamışlardı, diplomaları yoktu. Ama ahlak profesörlerine onların ahlakını değiştirebilir misiniz? Onların evinde yetişen bir çocuğa, şimdi ahlak profesörü bir kadının anlattığı öğrencileri tabii ki istisna ediyorum iyi olanları. O analarımızın, ninelerimizin oluşunu, irfanını onlara değişebilir miyiz? Onlar ne büyük kadınlardı. Dolayısıyla hanım kardeşlerimiz, benim tahsilim yok, ben çocuğumu nasıl eğitebilirim diye demeyecekler. Ne kadar biliyorlarsa onu anlatacaklar. O yoksa lisanı halleriyle anlatacaklar, gece namazlarıyla anlatacaklar, iffetleriyle anlatacaklar. Belki bir bayram yaklaşıyor, asgari ücretle çalışan bir erkeğin, bir beyin eşiler bayramlıklar alamadılar çocuklarına. O anne o kadar kanaat ki peygamberin kızı Fatıma'yı düşünüyor. Allah Resulü'nün giydiği o yamalı elbiseleri düşünüyor. Alıyor o elbiseleri, dikiyor, yamalıyor. Oğluna diyor ki babanı üzme yavrum. Dünya dediğin hikaye işte. Alacaklar bizi aynı tabutla Allah'a götürecekler. Kanaat diye bir şey var. Sakın ha babanızı sıkıştırıp da onu harama sevk etmeyesiniz. Ateşe dayanırım, dünyada açlığa dayanırım ama cehennemin ateşine dayanamam diyen bir anneden daha büyük öğretmen yok kardeşlerim. Eğer bir anne çocuğuna diyebiliyorsa ki yavrum bütün acılara dayanır ama cehennemin ateşine dayanamam, beni harama sevk etme diyebiliyorsa o anne bir İslam kadınıdır. O anne Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisidir. Ummu Varaka annemiz var. Allah Resulü Aleyhisselam Bedir'e giderken Ummu Varaka radıyallahu anha Allah Resulü'nün yanına geliyor. Diyor ki ben doktorum ya Resulallah. Bedir'e gelsem yaralılarınızı tedavi etsem. Sonra da cihad etsem, şehit olsam, Rabbimin huzuruna şehit olarak gitsem. Efendimiz Aleyhisselam Ummu Varaka annemize buyurdular ki Uk'udi fi beytik fe innallaha seyuhdi ileyki şehade fi beytik. Evine git, evin bir İslam okulu haline gelsin. Evinde çocuklara benim sünnetimi anlat, Kur'an-ı Hakim'i öğret. Allah sana evinde şehadeti nasip edecek.
Ummu Varaka annemiz evine döner, Medine çocuklarına Kur'an-ı Hakim öğretir. Onların mürebbiyesi olur. Hazreti Ömer devlet başkanıdır. Aradan şu kadar zaman geçer. Hazreti Ömer'in de teyzesidir Ummu Varaka. Sabah namazına gelirken Ummu Varaka'nın evinin önünden geçer. Ummu Varaka Kur'an okur, Hazreti Ömer de onun kıraatini bir müddet dinler. Sabahı kıldırıyor. Ömer radıyallahu anh geriye dönüyor, diyor ki bu sabah gelirken Ummu Varaka teyzemin evinde Kur'an sesi yoktu. Yanındakilerle beraber Ummu Varaka'nın evine geliyorlar. Kapıyı açıyorlar, içeriye giriyorlar. Bir de ne görsünler? Ummu Varaka'yı el ve ayaklarından bağlamışlar. Ağzına bez parçaları tıkamışlar. Ummu Varaka'yı o halde şehit etmişler. Hani Bedir'e giderken Allah Resulüne buyurmuştu ya, geleyim cihad edeyim. Efendimiz de evinde çocuklarının annesi, öğretmeni olursan Allah sana evinde şehadeti nasip edecek. Hazreti Ömer ağlıyor ve buyuruyorlar ki Sadakallahu ve Resulü. Hani Bedir'e giderken konuşmuştun ya, Ummu Varaka Allah sana şehadeti nasip edecek. İşte şehit oldun Ummu Varaka. Anneler evlerinin öğretmeni olurlar, çocuklarını yetiştirirlerse Allah onlara evinde şehadet sevabını nasip edecek, ihsan edecek. Anneler, annelerle bu toplum kurtulacak. Annelerle hayat yeniden olacak. Onlar kadın değil anne. Cennetin ayakları onların ayağı altında. Şunu anlatayım, konuşmanın sonu olsun. Üstad Necip Fazıl, İstiklal Harbimize dair şöyle bir olay anlatıyor. İzmir'de bir genç kız. Tabi Üstad gittiği zaman 50 yıl sonra o kadın oluyor. 70 yaşında bir kadın annemiz. Onu ziyarete gidiyor İzmir'e. Diyor ki senden bahsediyorlar, kahraman diyorlar. Destansı bir hayatı var, bahseder misin diyorlar. 16 yaşındaydım. Seferberlik emri çıkınca babam Yemen tarafına gitti. Giderken bize 3 tane emanet bıraktı. Dedi ki kızım, şu kenarda bıraktığım yeşil bezin içindeki Kur'an-ı Hakim, namaz, bir de sadaka. Bu üçünden ayrılmayacaksınız. Babam Yemen'de şehit oldu, geriye dönmedi. Şu kadar zaman sonra beni dayımın oğluyla evlendirdiler. Evlendik, 3 ay geçti. Yunan İzmir'i işgal etti. Eşim İzmir sokaklarında dolaşırken bir caminin önüne gelir. Caminin kapısında İzmir'in kızları su alıyorlar. Onları o halde gören Yunan askerleri onlara saldırır. Benim eşim de diyor onlara mukabelede bulundu. Birkaç tanesini öldürdü, eşimi şehit ettiler. Eşimi aldılar, İzmir'de bir caminin avlusuna koydular. Öğle vakti naaşını kaldıracaklar. Ben de babamın vasiyeti gereği namazımı kıldım. Örtümü aldım, babamdan kalan yeşil musafı göğsümün içine koydum. Yunan işgal komutanının tabur